Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Birçok adayın yıllardır beklemiş olduğu jandarma bekçilikle ilgili birçok kişi alımın ne zaman geleceği yönünde sorular sormuştu. Dün itibariyle gelişen bir olay olmuş oldu arkadaşlar ve bu olay gerçekten artık Jandarma Genel Komutanlığı kendi teşkilatında, kendi kuvvetinde ilk bekçi alımını gerçekleştirmiş olacak. Jandarma bekçi alımı bugün ilk kez resmileşti arkadaşlar ve alım şekli de belli olmuş oldu. Emniyet Genel Müdürlüğü ve jandarmaya birlikte en az on iki bin bekçi alımı olacak yüksek ihtimalle. Alım seksen bir il bazında yapılmış olacak arkadaşlar. Jandarma ve E G M başvurusu ayrı olacak. Jandarma başvuruları subay, astsubay, uzman gibi ayrı olacak arkadaşlar. Jandarma Pertem sitesinden yapılmış olacak. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bekçi alımı da e, Polis Akademisi sayfasından olmuş olacak. Sınavında ayrı olacak arkadaşlar. Sınavı da ayrı olacak tabii ki. Mülakatlar Ankara'da yapılacak. Kazananlar ilk kontenjanına evrak teslimi yapacak. Bu süreçlerin ardından Allah'ın izniyle arkadaşlar. Bekçiler emir komuta anlamında Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde almış olacak. Görev alanları jandarmanın e, kırsal alanlarda ve ilçe alanlarda olmuş olacak. E, bu süreçte dün itibariyle yeni kanunlar çıkmış oldu. Bekçilikte artık askerlik şartı öne geldi arkadaşlar. Askerlik ödevini bitirmiş olan adaylar başvurusunu gerçekleştirmiş olacak. Yaş şartına gelecek olursak otuz bir yaşından gün almamak şartıyla yirmi yaşını geçmek şartıyla arkadaşlar başvurunuzu gerçekleştirebileceksiniz. Herhangi bir adli sicil kaydınız yoksa, bundan ziyade e, herhangi bir e, mukaatınız, kavganız, yaralama, bununla birlikte polis ifadelerine e, denk gelme, tabi bunun da kendi e, derecesi var arkadaşlar. Yüz kızartıcı, suça meyilli olmama gibi bu şartları taşıyan adaylar başvurusunu gerçekleştirebilecek. K P S S şartı yoktur arkadaşlar. Jandarma Genel Komutanlığı'nın bekçi alımında K P S S şartı yoktur. Yazılı sınav olacak. Hem E G M olmak üzere hem jandarma olmak üzere iki kuvvet, e, yani kuvvet dediğimiz kısım jandarmayla arkadaşlar Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ayrı birimlerinde ayrı sınavlar olacak. E, ayrı bir sistem olmuş olacak. Bu bu şekilde olmuş olacak. Herkesin hakkında hayırlısı olsun. Dün resmileşti arkadaşlar. Allah'ın izniyle bu sene jandarma bekçi alımı olmuş olacak. Detayları, şartları sizinle birlikte daha yakından bilgi vermiş olacağız ilerleyen zamanlarda. Sizlerden ricamız videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere en güzel desteklerinizi vermiş olmanızdır. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.